Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümide. Bugün konudan da anladığınız üzere tek renk pembe renginde bir makyaj yapacağız. <laughs> Evet, o yüzden de pembe giydim. Yani pembe taç bulamadığım için böyle bir şey buldum. Evde varmış. <laughs> Nereden geldiğini bilmiyorum. <laughs> Aa, burası turuncu biraz. Şurası pembe ama <laughs> yani olsun pembe. Haydi o zaman başlayalım. Fondötenim e, pembe olmadığı için onu göstermeyeceğim size. Ama süngerim pembe. Evet, e, pembe süngerle fondötenimi uygulayacağım. Evet. Azar azar alıyorum. Bu benim son zamanlarda çok sevdiğim bir fondöten. Ee, beni takip edenler varsa bilir. L'Oreal'in Infallible fondöteni. Bu aralar buna takmış durumdayım. Ama gerçekten güzel bir fondöten bu da. Yani karma ve kuru ciltlerin sevebileceği bir fondöten. Evet, fondötenimi de uyguladım. Sıra geldi göz makyajına. Ama ondan önce dudaklarımızı nemlendirelim. Evet, şöyle e, Oriflame markasının dudak nemlendirici kremi var bende. İçi pembe değil ama dışı pembe <laughs> yani. Evet, bunu uygulayacağım. Aslında tırnaklarımı da pembe renge boyayacaktım ama yetiştiremedim. Olsun, ben pembe bileklik buldum. Onu taktım bugün. <laughs> Evet. Ee, Essence markasının şöyle kapatıcısını uygulayacağım. Bunda da hani pembe rengi değil ama şuraları pembe sonuçta. <laughs> Bunu da süngerimle bararam indirimde bu far paletini aldım Revolution'ın. Ee, yirmi altı liraya mı ne düşmüştü? Evet, yirmi altı liraya düşmüştü. Şimdi açacağım bunu da. Daha açmadım yani, bu videoya nasipmiş açmak. Ve bu farı da denemiş oluruz. Yani böyle far istiyordum zaten. Ben de indirimde iken alayım dedim. Watsons'tan aldım bu arada. Nedense böyle pembe renk uygularken ya da işte pembe renk giyerken çok şirinmiş gibi hissediyorum <laughs> kendim. Ee, küçük fırça pembem fırçam olmadığı için yine ben aynı şekilde böyle karıştırma fırçamla uygulayacağım. Şu pembe renginden alın. Evet. Hadi bakalım, güzel ol. <laughs> Aa, güzelmiş. Bence güzel bir pembe.
Bu Revol- Revolution farları da güzel yani, pigmentler falan iyi. Geçen de de Revolution farını almıştım biliyorsunuz. O yüzden bu da indirimdeyken dedim alayım. Ben yine her zamanki gibi daha şu tarafa daha çok koyu renk uygulayacağım. Yani bu tarafa biraz aydınlık vermek istiyorum. Yani böylece çekik gözlüğüm biraz da olsa azalmış oluyor. Yani çekik ve küçük göz. <laughs> Evet, büyük ve çekik gözlü hiç gördünüz mü acaba? <laughs> Ben görmedim. <laughs> Anca böyle yaptırırsın yani, estetikle olur diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Vardır da ama çok azdır bence. Ve daha önce kullandığım Revolution farında da zaten pembe vardı. Ama ben onu denemek istedim. Bundaki koyu pembe lazım şu anda bana. Çünkü birazcık gölge vermek istiyorum. Biraz kırmızımsı gibi mi oldu? <laughs> Yok yok, pembeymiş. <laughs> Bana öyle geldi. Acayip pembe oldu. <laughs> Evet, şimdi koyu pembeden alıp göz altıma uygulayacağım. Umarım makyajım güzel olur. <laughs> Bilmem her şey pembe yakışacak mı? <laughs> Zaten normalde de o kadar pembe kullanmam ben. Yani far olarak falan. Ama rujlarda pembemsileri daha çok seviyorum aslında ben. Yani kahvemsi tonları pek bana gitmediği için daha çok pembe ruj kullanıyorum. Pembemsi. Evet, bu kadar yeter mi? İyi, bu kadar yeter sanırım. Şimdi ee, bu farda e, pembe bir ışıltı yok. Mor var. Bu farımda varmış ama pembe ışıltı. Şu pembe ışıltıdan kullanacağım. Güzel. Oo. Böyle elimle. Bence güzel oldu ama şuraya birazcık getirmem lazım galiba. Çünkü bu farda böyle açık kalmak istemiyor gibime geldi. Gözümün içine bugün beyaz kalem süreceğim. Siyah sürmeyeceğim. Yani her zaman kullandığım siyah biliyorsunuz, çok seviyorum. Ama aa, bazen de kullanıyorum beyaz işte. Bugün beyaz kullanacağım. Yani bunun da pembe renklisini bulamadım maalesef.
Evet, oldu galiba, bilemedim. Yani siyah mı sürseydim acaba? Ama böyle iyi gibi duruyor. Kalsın. Ben kaşlarımı boyayayım. Kaşımda da pembe renk yok. O yüzden göstermeyeceğim. Evet, kaşlarımı boyadım. Şimdi sıra maskarada. Evet. Ee, severek kullandığım Essence'ın I Love Extreme maskarası ve pembe. <laughs> Dışı pembe, içi değil. <laughs> Yani pembe maskara var mı? Bilmiyorum. Neyse, en azından dışı pembe. Yani benim bildiğim kahverengi maskara var. Mavi var. Hatta bir ara yeşil de vardı. Sonra bir ara böyle ışıltılı bir gold renginde vardı. Yani par, simli gold renginde Avon'un vardı ama seneler önce, şu an var mı bilmiyorum. <laughs> Bir kere ben almıştım onu da. Kullanıyordum yani. Böyle arada bir. Evet, maskaramı uyguladım geldim. Yani şunu söyleyeyim, daha önce fark etmemiştim ama Essence'in I Love Extreme rimeli, yani elimdeki rimel biraz akıyor. Ben de daha önceden fark etmemiştim bunu da. Ama sonradan fark ettim ki biraz akıyormuş. Ama fiyatına göre çok çok güzel bir rimel. Uzatıyor, çok güzel hacim veriyor. Çok da seviyorum aslında. Yani akması dışında. Evet, şöyle pembe mi bu? Bunda da pembe var aslında. Şurası mor. Burası ucu pembe, şurası pembe. Yani bu fırçayla kontür uygulayacağım. Kontürümün dışı da pembe olmadığı için onu gösteremem. Ama diyeceksiniz ki sen de. Ben istedim ki şimdi ee, işte farım pembe olsun, giyimim pembe olsun, rujum ve allığım pembe olsun dedim. Yani olan şeylerden yaptım bu videoyu. Belki daha ileride daha güzel şeyler yapabilirim. Evet, e, şimdi ise sıra allıkta. Evet, yine yeni bir ürün aldım. E, I Heart Revolution'ın bu. Gör, görüyorsunuz pembe pembe. <laughs> Çok hoşuma gitti. Ben hani özellikle bu video için değil, normal aldım. Ben pembe allık pek kullanmıyorum aslında. Daha çok kahve ve şeftalimsi tonları daha çok kullanıyorum allıklarda. Bir de dedim bende de pembe olsun diye almıştım. <laughs> Sonradan pembe, bütün pembeleri topladım. Bu videoyu çekmeye karar verdim. Gördün, ay açtım şimdi. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi dışı da pembe, içi de pembe bunun. Ve şurada Ee, çilek var. Ay, <laughs> düşüyordu. Evet, şurada çilek görüyorsunuz. Ee, bu da sanki e, parlatıcı olarak da kullanılır bence diye düşünüyorum. Evet, kullanılır. Niye kullanmaz? <laughs> Evet. Ee, şunu uygulayacağım şimdi. Bu biraz parlak bir allık olacak. Normalde ben parlak allıklar kullanmıyorum aslında ama bunu kullanacağım bugün. Bakalım. Evet, şöyle bir fırçam var. Bu kırmızımsı gibi pembe ama pembe. Şurası. Bununla uygulayacağım şimdi. Hadi bakalım. Oo. Aa, biraz tozlu bu. Göstereyim şöyle. Görüyor musunuz? Evet. Çok tozlu bir ürün. Ama güzel gibi. <laughs> Nasıl oldu? <laughs> Komik oldum gibi. <laughs> Şey gibi ya, sirkteki kızlar oluyor ya. Onun gibi oldu resmen. Şu allığı biraz azaltayım. <laughs> Allah. Ay, yakıştı mı bana, ne dersiniz? <laughs> Bilmiyorum, bazen benim şey yani böyle makyajsızken de duştan çıkınca falan böyle e, hafif pembe oluyor yanaklarım bazen. O da arada bir. Öyle olunca çok güzel olmuş falan diyorlar ama ben pek pembe sevmiyorum. Bilemedim. Sizce nasıl? <laughs> Neyse. Şimdi ben şu üstündeki çileği highlighter gibi kullanmak istiyorum. Yani neden olmasın? Olur bence. Neden olmasın ki? Çünkü şey yani dediğim gibi highlighter gibi bu. Yani bakalım nasıl olacak. Bir de zaten benim pembe highlighter'ım da yoktu. Bunu düşündüm zaten. <laughs> Videodan önce şunu düşünmüştüm. Bakalım. Oo, güzel. Yani highlighter olarak da güzel oldu ha. Ben size söyleyeyim. Bir de bunun şeyle vardı. He, muzlusu falan vardı. O da highlighter değil. Highlighter mıydı o? Highlighter'dı galiba. <laughs> Muzlusu. Bir de böyle kalp şeklinde, yıldız şeklinde de highlighter'lar vardı. I Heart Revolution'da. Yani Watsons'ta. Evet, o, onu da çok beğendim ama onu başka sefer alacağım. <laughs> Evet. Şöyle. Çok güzel oldu ha bu şey. İşte highlighter olarak. Dediğim gibi ama pembe allık ben sevmiyorum ya. Bir tuhaf oldu gibi. <laughs> Neyse, konumuz ama öyle değil. Pembe. Highlighter'ımı da pembe fırçayla uyguladım yani, gördünüz. Evet, şimdi Kaşlarımı da tarayayım. Bu da pembe olduğu için dedim size göster. <laughs> Zaten görmüşsünüzdür. Çok onu kullanıyorum. Evet, sıra geldi ruja. Evet, bende koyu pembe bir kalem var. Onu süreceğim önce. Evet, kalemi sürdüm. Şimdi ise Golden Rose'un Long Stay rujunu kullanacağım. Bendeki sıfır bir numarası. Bir zamanlar almıştım. Dediğim gibi daha önce pembe çok kullanıyordum. Yani yeni almadım, bunu vardı. Bunun kokusunu çok seviyorum. Çok güzel kokuyor yani. Hem kokuyor hem böyle e, ne diyor hani tadını alırız ya ruj sürdüğümüz zaman. Geçenlerde bir tane ruj almıştım. Markasını söylemek istemiyorum şimdi onu. Belki de kötü makyaj ürünleri çektiğim zaman söyleyebilirim. <laughs> Ama e, yani onun tadı çok kötü bir tadı vardı yani. Evet, rujumu da sürdüm ama böyle gördüğünüz gibi yani pembemsi ama böyle daha çok mora yakın bir renk oldu sanırım. Yani o zaman bunu hemen düzeltmem lazım. Rujumu silip geliyorum. Evet, kenara hafif bırakarak sildim rujumu. Yani o biraz koyu geldi. Belki de videoda daha koyu görünebilir. Ne bileyim, e, mor gibi. Sonra da işte mor sürdün demez dersiniz diye ben şimdi şöyle M A C'in dışı da pembe, içi de pembe. Böyle bir rujunu çok benim eski eski rujlarımdan <laughs> gördüğünüz gibi çok kullandığım için az bir şey kalmış içinde. Evet, daha önceden çok çok kullanıyordum bu ruju. Şu an bu var mı bilmiyorum. Yani M A C'te satılıyor mu hala bunun aynısı, onu bilmiyorum. Çünkü bayağı oldu ben alalı. Yani neredeyse üç sene falan oldu. Neyse. Bu bizim konumuza daha uydu ama. Bu olmasa üzülebilirdim. Diğeri istediğim gibi olmadı. Sanki biraz pembe duruyordu ama şu an sürünce koyuymuş demek. Evet, gördüğünüz gibi bu pembe pembe. <laughs> Güzel oldu ama şurayı bozdum. Onu biliyorum. Çünkü sildim rujumu falan derken bozmuşum biraz. Önemli değil. Değil mi? Evet, böyle pembe pembe şirin şirin kız oldum. <laughs> Bence gayet yakıştı bana, ne dersiniz? <laughs> Rujla farı günlük kullanımda kullanabilirim aslında. Ama allık pek ı-ı, bilmedim. Yani dediğim gibi pembe allıklar pek bana göre değil. Ama yine beğendim. Güzel. Yani bu bütün olarak şu anda beğendim gibi. Sizin beğen, beğenmediğiniz yorumlara yazarsanız siz de çok sevinirim. Evet ve bir şey unuttuk. Bir de ben pembe bir taşlı şöyle küpe <laughs> aldım. Aldım derken vardı bende. Onu da eskiden almışım. Duruyordu evde. Dedim madem bugün pembe pembe, aradım aradım bunu buldum. Şöyle taşlı taşlı. Aa, güzel oldu bu da. <laughs> Evet, neyse. Çok da fena durmadı sanki. Şunu çıkarsak güzel olacak ama kalsın şimdilik. Pembe bilekliğim de var. Evet. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Şimdi ise veda zamanı. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.